Herkese merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar demem sebebi şu an 8 Eylül saat akşam 9.39. Lakin siz bu videoyu 10 Eylül öğlen 4 civarında izleyebilirsiniz. Daha saati kararlaştırmadık. Bu bizim ilk videomuz olacak. Bizim diyoruz çünkü biz bu kanal adı altında iki kişiyiz. Ben Eren ve arkadaşım Samet. Biz bugüne kadar yaklaşık 58 gündür, hatta tamı tamına 58 gündür sizlere hizmet etmekte bulunmaktayız. Baş amacımız bu kanalda eğlenmekti. Biraz eğlence olsun, biraz sosyal ortam olsun diye bu işe giriştik. Bizi seven, takip eden 155 abone olmuşuz. Herkese teşekkür ederim. Tabii toksik yorumlar da var. Hak veriyorum çünkü iksir golemine karşı bir zafiyet var. Sizinle beraber artık uzun videolarda buluşmak istedik. Sevip takip eden ne kadar kişi varsa çok mutluluk duyuyoruz, minnettar oluruz. Öncelikle amacımızdan bahsedelim. Yaklaşık 17 gündür kastığımız bir hesabımız var bizim. Adını X-Gang olarak koyduk. Bu hesapta sürekli turnuva attık. Kupası 976 olmasına rağmen gördüğünüz kadarıyla 458 adet 3 taç kazanma var. Bunların hepsi turnuvalardan geldi. Neredeyse hepsi tabi. Klan savaşları vesaire de var. Mega Şövalye'yi soracak olacaksınız tabii ki. Yani bu kupada Mega Şövalye'nin ne işi var? Royal Tactics kazdık arkadaşlar. Belli kartlarımız olsun kupa kasmak amacıyla. 2600'e kadar getirdik Mega Şövalye'yi almak amacıyla. Tabii turnuvalardan gelen amacımız şuydu. Bu kupada bırakmak. Zaten bu kupada belli kartlar var. Bu belli kartlar alıp sürekli turnuvalardan gelen kartlarla bu kartları yükseltmek ki amacımız yaptık. Tabi hesaba bir miktar para yatırdık ama herkesin yatırabileceği nizami miktarlar bunlar. Pas aldık. Ekstradan bir elit kart aldık vesaire vesaire. O kadar ekstra bir para eklemedik biz bu hesaba. Amacımız sizinle beraber bu hesabı 15.000 kupa yapıp nihai şampiyona kadar kasmak. Bizi izleyen arkadaşlar olsa çok mutlu oluruz. Amacımız gülüp eğlenmek, toksikliğe hiç ama hiç gerek yok. Bizim kimseyle toksik bir ilişkiye girme ihtiyacımız yok. Zaten yorumlarda gerektiği kadar naif olmaya çalışıyoruz. Tabi bazı durumlarda biz de naifliğimizi koruyamayabiliriz. Ve arkadaşlar bizim bir klanımız var. Klana gelmek isteyen herkese bekleriz ki bu klanda zaten çoğu bizim hesabımız. Bu benim arkadaşımın hesabı mesela 11.000 kupada düşmüş biraz. İsterseniz birkaç maç atalım. Zaten yarın, yani yarın dediğim yarın ben bu videoyu açacağım. Ertesi gün attığım videoda bu hesap yaklaşık 4000-5000 kupa olur. Yani böyle 9000 kupalara kadar hızlı hızlı ilerleyeceğiz. Ondan sonra tabii yavaş yavaş videolar çekmeye başlayacağız. Ama şu kupalarda o kadar izlerken zevk alacağınızı düşünmediğimden dolayı yavaş yavaş yani bir anda bugün atıyorum bir 100'e kadar kastık. Yarın göreceğiniz 4000. O araları geçeceğim ben. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
İlk maçımıza başlayalım. Tabi haliyle maçlarda kolay olacağından belki maçları da geçebilirim. Zaten pek bir kasmayacağım maçları da. Atıp geçeceğim kartları. Yani bunları hızlı hızlı geçeceğimden pek sizinle diyalog kurmuyorum. Aslında amacım zaten aslında diyalog kurmak oldu. Fakat yani bunları fazla hızlı oynamayacağımdan dolayı yani ciddiye alamam herhalde bu kupayı. Ya bu karşımdaki aşağılamak olarak düşünmeyin. Kartlarımız aynı level olsa belki ben de kaybedebilirim. Ama biraz şu an kartlarımız yüksek level olduğundan bu kupada fazla ciddiye almayacağım. Size de öyle detaylı bir şey anlatmayacağım. Lakin 9000-10.000 kupalara geldiğimizde hem sizinle öğretici videolar çekebiliriz. Hem sizin istediğiniz desteleri zaten her gün sizin istediğiniz destelerle oynuyoruz. Bazı desteler gerçekten zor oluyor. Büyük oynuyorsunuz desteği özellikle. Yani amacımız sizinle beraber eğlenmek. Başka bir amacımız yok. Kesinlikle yok. O yüzden hep beraber gülüp eğlenelim. Bu arada bu emoji gelmişti. <laughs> Dayanamadım aldım ya. Ben iksir golemci değilim arkadaşlar. Bu arada genelde mezarlık oynuyorum. Hatta destelerimin bu baştan sonra göstereyim size. Turnuvalarda kendim oynadığım desteleri. Ama bu emoji de çok güzel ya. İksir golemci değilim, tekrar söylüyorum. <laughs> Yanlış bir algı oluşmasın, tamam. Kanalın ismi Mor Balçık da. Biraz rage bait'ti o haliyle. Size genelde kullanılan zaten şu an meta. Evrimli yavrulma ejderle kullanan var o desteği. Ben evrimli cadıyla kullanıyorum. Şöyle girelim. Destelerimize büyük mücadele destesi. Şöyle açıyoruz. Ben genelde bu desteği kullanıyorum. Tabi arkadaşım giriyor bazı hesaba, farklı desteler kullanabiliyor. Kraliyet Devi oynadım da oluyor. Lakin pek tasvip etmiyorum şu an. Çünkü Barzo desteler meta olduğundan çok sıklıkla karşıma Pekka geliyor. Pekka da Kraliyet Devi'nin büyük antisi biliyorsunuz. Köstebek bir ara metaydı. Yeni PES gelmeden yanlış hatırlamıyorsam. Fırın evrimi iken fırın nerf yemeden bu deste metaydı zaten, herkes biliyor. Ama şu an yani sarmaşık mezarlık ikilisi çok güçlü. Ciddi derecede güçlü, çok güçlü. Her türlü zaten hasar verebiliyorsunuz. Oynamanızı tavsiye ederim. Videoyu fazla uzatmayacağım. Kaç dakika olmuş video? 6 dakika olmuş. Yaklaşık 8-10 dakika kadar bir video yapacağım. Bu arada ben bu ismi tanıyorum. Ya büyük ihtimal zaten bu kupalarda bot verebilir oyun. Ona lafım yok da. Ama onun klanı vardı. Klandan kovulmadıysa arkadaş, ben bu arkadaşı tanıyorum, az önce oynadım. Göstereyim birazdan. Karşılaşma geçmişinden.
Yani bu video uzun video, kötü yorumlar da gelebilir, sorun yok. Ya kötü yorumları da açarım. Öyle ego manyası yüksek biri değilim. İyi yorumlarınızda, kötü yorumlarınızda açığım. Amacımız eğlenmek ama dediğimiz gibi kimse kimseye kırmasına gerek yok. Eğlenelim. Silent Kaguya. Kaguya'yı da severiz. Bakalım şöyle. Evet. <laughs> Az önce de arkadaşlar oynamışız. Evet, aynı deste. Son videoya geçelim arkadaşlar. Bu maçtan sonra çıkarım artık. Çünkü videonun uzun olup sıkmasını istemiyorum. Çünkü bu kupalar biraz sıkıcı. Gün geçtikçe daha keyifli videolar da gelecek tabii ki. Yani siz keyif alırsanız biz de keyif alırız. Başka bir derdimiz yok zaten bizim. Bu arada hangi desteğimi yapacağımı daha karar vermedim. Şu an max olan kartlar 15 level büyücü. Yani şövalye gördüğünüz gibi. 14 level okçu. Elektrojimiz 14 level. Alev topumuz 14 level olacak. X'yi belki oynayabilirim. Belki oynamam, bilmiyorum. X-Bow destesinde çünkü şövalye okçu var bildiğiniz kadarıyla. Yorumlarda bu kartlarla kullanabileceğim deste öneriniz varsa açık söylerseniz ben de bakarım. Ama şu an kartlarımı da göstereyim. Bu kartlarda yükselteceğim. Daha turnuva yapacağım tabii ki. Ki kupaya yükseldikçe zaten kartlar da biliyor. Onlarla yükseltirim. Altınımız kalmadı zaten, mesela o. O yüzden artık kupa kasmaya başladık. Altın toplamak da zor. Çünkü büyük bir mücadeleye girdiğimizde toplam verdiği altın sayısı çok az. Bir yaklaşık şurada 2000 veriyor, bir 6000 veriyor, bir de 10.000 veriyor. Pardon, 4000, 6000, 10.000 veriyor, 20.000 bir turnuvada. O da minimum 8 galibiyet yapmanız lazım. Yani bir turnuvada 20.000 biraz az olduğundan dolayı artık kupa kasıp altına beraber kartlı yükseltip böyle nihai şampiyon oynamak istiyoruz. 12 level kuleyle nihai şampiyon zor. Kulemiz 13 level olacak. Nihai şampiyon olmasak da bu hesapta en azından bu sezon birkaç lig atlayıp önümüzdeki sezonlarda nihai şampiyon olmayı planlıyorum. Destek seyredip destek olursanız, like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Herkese iyi seyirler dilerim.